Sana özel ne varsa yazıyorum bu gece. Ne zaman anlamsız bir mısra düğümlense boğazıma, adını anıyorum hıçkırıklarla haykıra haykıra. Gitme demiştim sana, gitme. Gidersen bu deli çocuk daha da deli dalgalara kucak açar. Gidersen yüreğinin acısıyla kavrulacak bu serseri. Ölürcesine her kurşunun önüne atlayacak sensizlikle. Bilirsin dayanmaz bu deli yürek. Bilirsin özlemin yakar kavurur yüreğimi. Ve öyle olmalı ki şimdi sen yoksun. Yokluğun nasıl bir perdesiz evde oturmaksa işte aynen öyle. Yokluğun suskunlukların başladığı bir gece. Gökyüzü bizi arıyor. Biz neredeyiz sevgili? Söyle artık, sonsuzluğa ulaştıysa sensizliğim, ben sensizlikle bu bomboş dünyada neyleyim, neyleyim? Şimdi gökyüzüne yazsam adının baş harfini, bilirim görmezsin. Ay ve yıldızlar eşlik eder bana, bilirim gelmezsin yarim. Şimdi meyhanelerde içerken tek düşündüğüm sensin sevgili, ama sen bilmezsin. Şimdi tek yapabildiğim gece yatağıma yattığımda ellerimi açıp Allah'ım onun için diye başlıyorum. Kelimeler düğümlenir yine boğazıma. Ne varsa, ne varsa iyi olan onun için diyorum, onun için. Sanırım artık olmayacak dualar da etmek boşuna. Boşuna yakarışlar, boşuna yalvarışlar, boşuna anlam kazanıyor kelimeler. Sen yokken her şey boşuna işte, ama yine de her şey sana özel, sana özel.